Nene Hatun bin sekiz yüz elli yedide Erzurum'un Çepeli köyünde dünyaya geldi. Babasının adı Hüseyin, annesinin adı Zeliha'dır.
Aziziye savunması sırasında yirmi yaşında olan Nene Hatun, köyünden Mehmet Efendi ile evliydi. Rus ordusunun Pasinleri işgal edip Erzurum'a doğru ilerlemesi üzerine düşman işgali altında kalma endişesinden ötürü birçokları gibi eşiyle birlikte Erzurum'a göç etti. Rusların Deveboynu Savaşı'ndan sonra Erzurum, Erzurum'un varoşlarındaki tabyaları da işgal etmesi üzerine Nene Hatun üç aylık oğlunu evde bırakarak şehrin savunmasına katıldı ve yararlılık gösterdi.
Nene Hatun'un dördü erkek Yusuf, Nazım, Abdurrahman ve Musa, ikisi kız Asime ve Nevriye altı çocuğu olmuştur. Oğullarından ikisi Birinci Dünya Savaşı'nda şehit oldu.
Geçim sıkıntısı çeken Nene Hatun bin dokuz yüz kırk üç yılında ulusal kadın kahramanlardan Name Hanım ile birlikte Cumhurbaşkanı'na bir dilekçe yazarak yardım istemiştir.
Nene Hatun bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren Aziziye anıtı yapılması çalışmaları sırasında yeniden gündeme geldi. dokuzuncu Kolordu Komutanı Korgeneral Refik Koraltan ve karargahı Erzurum'da bulunan üçüncü Ordu'nun komutanı Nurettin Baransel Paşa, dönemin belediye başkanı Erzurum Valisi ile T B M M'nin Nene Hatun'a sahip çıkmıştır.
bin dokuz yüz elli iki yılında otuz Ağustos Zaferi kutlamalarında kendisine üçüncü Ordu'nun Nenesi unvanı verildi. Türk Kadınlar Birliği'nin girişimiyle Türkiye'de ilk defa Anneler Günü'nün kutlandığı bin dokuz yüz elli beş yılında birlik kendisine Yılın Anası unvanını verdi.
Hatun, zatürre teşhisiyle tedavi gördüğü Erzurum Numune Hastanesi'nde yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli beş günü doksan sekiz yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi resmi törenle Aziziye Şehitliği'ne defnedilmiştir.
Nene Hatun bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'na yirmi iki yaşında gencecik bir anne olmasına rağmen bu bebeği bana Allah verdi, ona Allah bakar diyer, diyerek bebeğini beşikte bırakıp Erzurum halkıyla cepheye koştu. Genç yaşta gösterdiği büyük kahramanlıkla gönüllerde taht kuran, taht kuran ve Türk kadınının kahramanlığının simgesi olan, olan Nene Hatun'un bugün de dillerden düşmeyen bu cesareti nesillerden nesle aktarılıyor.